Beklediğiniz için teşekkür ederiz. Birazdan size yardımcı olacağız.
İyi günler. Teknoloji uzmanınız Nazım ben. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Ee, iyi günler Nazım Bey. Ben e, rahatsız ediyorum sizi ama müsait misiniz acaba?
Tabii yardımcı olayım.
E, Nazım Bey, e, şimdi benim e, internete bağlanma bağlanmama gibi bir sorunum var da. E, ben daha önce bir telefon almıştım. E, ondan internete giriyordum ama e, şey olmuyordu. Yani bağlanmıyordu. Ondan sonra e, bu dedem e, Allah razı olsun Siirt'teki tarlayı satmış, parasını yolladı. Dedi bir tane telefon al E yetmiş iki. Bu tam klavyeler var ya, biliyorsunuzdur herhalde.
Evet, evet biliyorum.
İşte ondan al dedi bana. Reklamlarda görmüş herhalde. Allah razı olsun. Ondan aldım bir tane.
Evet.
Ee, yine bu internete gireyim dedim, olmadı. Bu eski hatlar var ya, bende ondan vardı işte.
Kontrol edelim.
Ondan sonra dedim herhalde ondan olmuyor. Gittim bu Turkcell'e, bu TIM var ya hani.
Evet.
Ona gittim, e, sekiz buçuk Y T L karşı T L karşılığında bana şey Sim Plus verdi. Ben onu kullanıyorum şimdi ama e, yine de girmiyor internete.
Evet.
Bu ayarlarını yapamıyorum. Çünkü ben yani böyle sosyal bir insanım. Bu Facebook'a falan giriyorum. E, bazen şeye giriyorum. Bu siirtliler nokta net var. Oraya girmeye çalışıyorum ama bu girmiyor bu telefondan. Bunun ayarlarını siz şey yapabilir misiniz? Siz yetkili birine benziyorsunuz.
beş yüz otuz sekiz altı yüz yedi yirmi sekiz otuz değil mi numarası?
Evet efendim.
İsminizi rica edebilir miyim?
Ee, Onur Güneş ama bu hat benim babamın üstüne kayıtlı.
Onur Bey e, hitap etmek için sordum. Şimdi hat üzerinde internet W A P ayarları kapalı hattın. Bu sebepten dolayı bağlanamıyorsunuz. Hat üzerinden bunları aktif hale getirmemiz gerekiyor öncelikli olarak.
E, ben pardon bir şey diyeceğim, lafınızı balla kestim de. Bu ben e, W A P yazıp yirmi iki yirmi ikiye yolluyordum, geliyordu ama yine olmuyordu.
Yok, o ayar gelmesi farklı bu. Hat üzerinden internet erişim kapattırılmış daha öncesinde.
He.
E, mesajda açılmıyor. Onu buradan aktif hale getirebiliyoruz sadece.
Evet, e, siz yaparsanız yetkili birine benziyorsunuz, sağ olun.
Ben aktif hale getireceğim. Hatla ilgili birkaç güvenlik sorum olacak size.
Tabii efendim, buyurun.
Hatta en son kaç T L yüklemiştiniz?
E, en son otuz yükledim galiba. Evet, otuz.
Şu an hatta kaç T L var?
Şu an en son on dört küsürlü vardı galiba.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.
Ben şimdi e, internet, hattınızın internet W A P ayarlarını tanımlıyorum. Onaylıyor musunuz?
Allah razı olsun. Evet, onaylıyorum.
Hat bazında bir işlem yapacağım için bir, bir dakika sürebilir. Benimle beraber hatta kalmanızı rica ediyorum.
Tabii efendim, ne demek, kalıyorum. Sağ olun.
Şu an tanımlamayı yapıyorum.
Sağ olun efendim.
Şu an ben tanımlamayı yaptım. Tek kontrol edeceğim bir saniye.
Evet tamam, bekliyorum. Pa- pardon.
Tamam, ben şu an tanımlamayı yaptım. Görüşmemiz bittikten sonra telefonunuzu bir kere kapatıp açıp bağlanmaya başlayabilirsiniz.
Bir kere kapatıp açıyorum değil mi?
Evet, ondan sonra da bağlanmaya başlayabilirsiniz.
Bu üstten kapanıyor değil mi? Bu te- pek bilmiyorum kullanmayı da.
Nasıl?
Üstten kapanıyor değil mi bu?
Üstten, evet, evet.
Peki efendim, sağ ol, Allah razı olsun. Bu Turkcell yemin ediyorum yani çok makbule geçiyor. Bunu hep kullanıyorum. altı senedir şeyim, üyeyim. Sağ olun efendim, Allah razı olsun.
Biz teşekkür ediyoruz bizi tercih ettiğiniz için.
Allah razı olsun ya. Yemin ediyorum bu Turkcell'in gücü ya. Sağ olun, iyi günler.
İyi günler diliyorum.
İyi günler efendim.
Kardeşim efsane. Tebrik ederim.
Çek çek bizi çek. Değil mi?
Yok daha var.
İşte Turkcell'lerin gücü.
Turkcell'le bağlan hayata.
Aynen.